Sarımsak hasatına başladık arkadaşlar bugün. Sarımsağımızı çapalamıştık. Bakın şu an her yeri ot bastı artık. Artık hasatımızı yapıyoruz. Tamamen oldu. Hatta şöyle bir sekiz on tane söktüm. Onu da göstereyim. Bakın şöyle irili ufaklı. Bakın şöyle, şu da bayağı iyi olmuş. Sen sen ne diyorsun buna?
Harika.
Değil mi? Şimdi şunları hafif şöyle kısaltacağız. Şuradan bağlayıp bu şekilde kurumasını sağlayacağız ki burayı komple kökten kesmiyoruz. Yoksa sarımsak uzun süre dayanmaz. Bu şekilde raf ömründe olabildiğince uzun tutmuş oluyoruz. Şöyle bir übek yapalım buraya. Şöyle birkaç tane göstereyim Hüseyin Salih. Bak gel yaklaş oğlum. Bak şöyle topraktan çıkarıp şöyle birazcık vurunca zaten çıkıyor. Maşallah harikalar. Şunu da alalım. Çekerek çıkarmıyoruz. Çekerek çıkarınca kopuyor. Yarısı aşağıda yarısı yukarıda kalıyor. Bu şekilde devam ediyoruz Hüseyin Salih.
Hı hı.
Bakalım şunların hepsini çıkaralım. Sonra öbek öbek bağlayacağız. Kurumaya bırakacağız tabi. Şu an bunların hepsi taze sarımsak. Güzelce kurutacağız bakalım.
Hı hı.
Evet. Hasatımız bitti. Sarımsaklarımızı topladık. Bakın. Şöyle şuradan da hemen bağladık. Şöyle top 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 yaptık. Şimdi bunları kurumaya bırakacağız. Hüseyin Salih bir tane daha getirdi. Gel paşam sen de yanıma. Hasatımız bitti. Hüseyin Salih'e de çok teşekkür ederiz. O da bayağı yardım etti. Arkadaşlar şimdi ne yaptığımızdan bahsedeceğiz. Yani bu kadar sarımsak elde etmek için ne yaptık? Öncelikle tohumlarını, şu dış kısımlarını tohum olarak kullanmıştık bir önceki seneden. Ektiğimiz alan ortalama iki yüz elli üç yüz metrekare. Belki üç yüz metrekare bile yok. Komple tek tek bunları ektik. İki kez çapaladık. Kasım ayında ektik. Bir Mart'ın sonunda bir de Mayıs gibi iki kez çapaladık. Bir kere de Mayıs'ın sonunda çapadan sonra su verdik. Ondan sonra yağışlar düzenli olduğu için bir daha su verme ihtiyacı da duymadık. İki kez çapaladık, bir kez su verdik ve işte nimetlerin hepsi önümüzde. Başka hiçbir şey yapmadık. İnanın şuna biz gübre bile atmadık yani. Gübre bile atmadık. Şu oluşanları, olan sarımsakları görüyorsunuz. Bakın şuna bakın. Tabi irili ufaklı ama gayet iyiler, gayet sağlıklılar. Bizim, bizim de bir kıştan fazla, hatta eşimize dostumuza da vereceğiz. Bir kıştan fazla da sarımsak ihtiyacımızı fazla fazla karşılamış olduk. O yüzden fazla emek istemiyor sarımsak. Kesinlikle boş araziniz varsa hiç boş bırakmayın. Ekin, hem ülke ekonomisine katkımız olsun hem de kendi ihtiyacınızı doğal olarak, ilaçsız olarak karşılamış olursunuz. Bunda hiçbir ilaç yok, hiçbir şey yok. Şimdi şunları şuradan birazcık kısaltacağız. Şu şekilde asıp kurumaya bırakacağız ki raf ömrü uzun olsun diye. Ondan sonra kış boyu tüketeceğiz.
Siz de kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız bahçe videolarımızın, değişik böyle hasat videolarımızı yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.